Merhabalar, ben Karel, kanalıma hoş geldiniz. Beni uzun zamandır takip edenler bilir, ben çok uzun zamandır böyle bir kitap kulübü yapmayı istiyordum ama hiç tam olarak yapmadım. En son attığım videonun ismi 2023'te 40 kitap okudumdu ve o 40 kitap arasından beğendiklerimi ya da işte yorum yapmak istediklerimi, tavsiye etmek istediklerimi gösterdim. Bu tarz bir video yapmak benim çok hoşuma gitti çünkü zaten kitap okumayı çok seviyorum. Kitaplar hakkında konuşmayı da seviyorum. Benim için hoş oluyor açıkçası. Umarım sizin de hoşunuza gidiyordur. O videonun sonunda, bu arada o videoyu izlemek isterseniz linkini şuraya bir yere koyacağım, oradan izleyebilirsiniz. O videonun sonunda sonraki videoda konuşmak istediğim kitaplardan bahsetmiştim. Hepsini almadım galiba orada söylediklerimin ama birkaçından bahsedeceğim. Bunları bu sene içinde okudum, onlar arasından seçtim. Şöyle. Jack London, Martin Eden, Epictetus, Discourses and Selected Writings, Don Kişot, Miguel de Saavedra'nın ve Amerikan Sapığı Bret Easton Ellis, Albert Camus'un Yabancı kitapları. Bu kitaplar gerçekten beğendiğim kitaplardı. O yüzden bunlardan bahsetmek istedim. Onun dışında aslında bu kitaplardan ikinci kanalımda bahsettim. İkinci kanalım İngilizce. Takip ediyorsanız zaten görmüşsünüzdür. O zaman başlamak istiyorum. Nereden başlamak istiyorum? Jack London, Martin Eden'dan başlamak istiyorum. Bu kitaptaki ana karakterimiz Martin Eden, isminden anlaşılacağı üzere. Bu kitabı çok sevdim. Çünkü kitabın en başından en sonuna kadar ana karakterde inanılmaz bir gelişim var ve bu gelişime şahit olabiliyorsun tüm kitap boyunca. Martin Eden bir denizci, çok nasıl denir? Daha düşük sınıftan bir insan. Denizcilik yaparak hayatını kazanıyor ve kazandığı para ona yetiyor. Çok entelektüel birisi değil. Kazandığı parayla barda arkadaşlarıyla işte şakalaşarak bira içiyor vesaire. Lüks bir yerde kalmıyor. Hayat şartları iyi değil ama bundan şikayetçi de değil. Yani belki de bilinç düzeyi, farkındalık düzeyi ve entelektüellik seviyesi düşük olduğu için bunun farkında değil ve mutlu. Hani cehalet <laughs> mutluluktur derler ya. <laughs> Onun gibi bir şey. Yani iyi bir adam. Kitabın en başında bir eve getiriliyor ve bu evde bir kadınla karşılaşıyor. Bu evin aile üyeleri ve bu kadın üst sınıftan, çok görgülü, okumuş, entelektüel birikimi fazla insanlar. Ve tabii onların karşısında kendini mahcup hissediyor, ezik hissediyor. Ve Ruth diye birisi var, bu konuştuğu kadın, tanıştığı kadın ilk başta. Ona aşık oluyor.
Ve onunla beraber olmak istediği için kendini geliştirmesi gerektiğini, işte daha zeki olması gerektiğini, daha üst sınıftan olması gerektiğini, yoksa beraber olamayacaklarını biliyor. Bu nedenle çok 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 sıkı bir çalışmayla gerçekten kendini eğitiyor. Sabahlara kadar işte çalışıyor. Kitabın gidişatı hakkında çok bir spoiler vermeyeceğim. Okumak isteyenler okuyabilir. Ama bu çalışmasının sonucunda entelektüel birikimi gerçekten çok fazla oluyor ve çok böyle tanrılaştırdığı, işte çok zeki, çok mükemmel gördüğü insanların aslında hiç de daha önce düşündüğü gibi olmadığını görüyor. Toplumun ve onların ikiyüzlülüğüyle karşılaşıyor. Bununla ilgili bir kitap gerçekten çok güzel. Martin Eden'ın iç dünyası çok güzel anlatılmış bence. Dili gayet güzel. 500 küsür sayfa bir şey, 517 ama aslında kitap 480. sayfada bitiyor. Diğer kısımlar notlar. Çok fazla not var çünkü tarihsel bazı olaylara değindiği veya bazı teknik şeylerden bahsedildiği için. Bunu tavsiye ederim. Gerçekten güzel bir kitap. İkinci kitabım Don Kişot. Çok güzeldi. Bu sanırım kısaltılmış versiyonuymuş. Normalde 2 cilt olarak varmış ve 1000 sayfayı aşıyormuş ya da 1000 sayfa gibi bir şeymiş. Bendeki kitap 500 sayfaydı. Ama ben gerçekten bu kitabı bitirdikten sonra o 2 cilt olarak uzun versiyonunu okumak istedim. Okuması çok kolay, hikaye örgüsü güzel ve çok eğlenceli, çok komik bir kitap. Konusuna gelecek olursak, Don Kişot bir toprak ağası, aşırı zengin olmasa da yerel halktan daha parası olan ve yine nispeten daha rahat yaşayan bir insan. Hikayenin başında Don Kişot'un çok fazla şövalyelik kitapları okuduğunu ve şövalyelere hayran olduğunu, şövalye olmak istediğini görüyoruz. Çok tatlı bir insan, çok hayal dünyasında yaşıyor aslında. Çok böyle delüzyonel düşünceleri var. Bir gün kalktığında artık ben şövalye olacağım diyor ve evinden çıkmaya karar veriyor. Tabii şövalyelik kolay bir şey değil. Öncelikle okuduğu kitaplardan gördüğü kadarıyla bir seyise ihtiyacı var. O yüzden kaldığı kasabanın, köyün içinden bir tane adam buluyor. Sancho Panza. Sancho Panza'ya da bayılıyorum. Bu adam da gerçekten çok dürüst, iyi niyetli bir insan. Ve Sancho Panza'ya diyor ki, ben şövalye olacağım. Benim bir seyise ihtiyacım var. Şövalyeler kazandıkları yerlerden dürüstçe seyislerine işte pay verir. Ben Ben bir işte ada kazandığımda, bir ülke kazandığımda seni oraya vali yapacağım vesaire gibi vaatlerde bulunuyor. Sancho Panza da Don Kişot kadar delüzyonel olmasa da saf bir insan ve diyor ki vay canına, vali mi olacağım? Çok güzel olur diyor. Onda karısı var. Karısına diyor ki ben vali olacağım. Gitmem gerekiyor. Ama hemen döneceğim ve döndüğümde sen de bir vali karısı olacaksın. Çok zengin olacağız vesaire vesaire diyor. Don Kişot'la beraber yola çıkıyorlar. Don Kişot'un bir tane atı var. Rosinante. Rosinante de yani bir deri bir kemik kalmış. Hani her şeyi <laughs> zor taşıyan <laughs> inanılmaz cılız bir at. Don Kişot Rosinante'yi alıyor çünkü şövalyelerin atlara da ihtiyacı olur okuduğu kitaplardan gördüğü kadarıyla. Ve yola çıkacak artık. Ama okuduğu kitaplarda aynı zamanda şövalyelerin bir sevdiği, aşık olduğu bir kadın oluyor. Ve tüm savaşlarını, tüm galibiyetlerini, her şeyi bu kadına adıyorlar. Don Kişot'un olmazsa olmaz tabii böyle bir şey. Çünkü mükemmel bir şövalye <laughs> olması gerekiyor. Kendi kafasından bir kadın uyduruyor. Bu kadın aslında var ama hiç hayal ettiği gibi birisi değil. Diyor ki ben tüm yolculuğumu bu kadın için yapacağım diyor. Ona prenses diyor. Prenses Tobosolu Dulcinea. Kendi hayalinde sevgilisi. Ama Dulcinea'nın bundan haberi yok tabii ki. Hani böyle bir birliktelikten, Don Quixote'un varlığından bile haberi olduğunu <laughs> sanmıyorum. Daha sonra yolculuğa çıkıyorlar ve yol boyunca çok çeşitli maceralar yaşıyorlar. Daha çok tabii Don Quixote'un burada bu var, buraya gidelim, burayı fethedelim falan gibi şeylerinden dolayı aslında macera yok. Örneğin yel değirmeni görüyor. Diyor ki bu devleri yenmemiz lazım. Kafasında yel değirmenlerini gerçekten dev olarak canlandırıyor. Ve onlarla savaşmaya gidiyor. Sancho Panza arkadan bakıyor, ne oluyor diyor, ben göremiyorum diyor. Ondan sonra diyor ki sen büyülenmişsindir, göremiyor olabilirsin <laughs> falan. Çok eğlenceli şeyler var. Bazı şeylerde de mesela yürürken önlerinden bir kervan geçiyor. Yolculuk yapan insanlar veya işte herhangi bir şey. Diyor ki onlar için de diyor mesela bunlar prensesi kaçıran eşkıyalar diyor. Onlara yardım etmeliyiz diyor. Böyle rastgele insanlara kılıç çekiyor, savaşa şey yapıyor, dayak yiyorlar falan. Gerçekten çok komik ve çok eğlenceli hikayeleri var. Okumanızı tavsiye ederim. Dili de çok basit. Yani Martin Eden'a göre daha sade, daha basit bir dili var. Ve hikayeler de çok eğlenceli olduğu için çok akıcı bir kitap.
Tahmin etmiyordum ama kitap bittikten sonra gerçekten üzüldüm. Çünkü Sancho Panza ile Don Quixote'u gerçekten çok arkadaşım olarak bellemişim. Yani onlarla bu uzun yolculuğa çıkınca sanki onların arasındaymışım gibi düşündüğüm için üzülmüştüm. Bu aynı şey gibi Friends bittiğinde de üzülmüştüm. 10 sezon izledikten sonra en son gidiyorlar ya, sanki ailenden biri, arkadaşlarından gerçekten ayrılıyormuşsun gibi hissediyor insan. Onun gibi bir his yaşadım. Tavsiye ederim. Çok güzeldi, çok eğlenceliydi. Bu aynı zamanda benim şunu da düşünmeme sebep oldu aslında. Herkes onu durdurmaya çalıştı Don Quixote'u. Tamam, Don Kişot birazcık akıl sağlığı yerinde olmayan bir insan olabilir. Ama hayallerinin peşinden gitti. Herkes durdurmaya çalıştı onu. Herkes ona kötü laf söyledi veya işte oyunlarla onu kandırmaya çalıştılar. Ama Don Kişot asla yolundan sapmadı ve o yüzden onu çok <laughs> takdir ediyorum. Diğer bir kitap Epictetus'un Discourses and Selected Writings. Bunun tam olarak bu kitabın bir Türkçe çevirisi var mı bilmiyorum. Olmayabilir ama Epictetus'un kitapları var. Kendisi bir stoyacı ve savunduğu şey tamamen felsefe kitabı bu arada bu ve Epictetus bir felsefeci, filozof. Savunduğu şey hayatımızı küçük şeyler üzerinde, kontrol edemeyeceğimiz şeyler üzerinde düşünerek harcıyoruz, kendimizi boşu boşuna üzüyoruz. Buna ne gerek var? Yani yapmamız gereken şey kontrol edemediğimiz şeyler hakkında düşünmeyi ve üzülmeyi bırakıp kontrol edebileceğimiz şeyler üzerinde yoğunlaşmamız gerekiyor. Bir şeyi iyi veya kötü diye düşünmemizin sebebi ona verdiğimiz değerlerdir. Onun hakkında görüşlerimizdir. Yani para normalde iyi veya kötü değildir ama senin para hakkında düşündüğün şey onun değerini belirleyen şeydir. Değiştiremeyeceğin şeylerin ağırlığını üstüne alma diyor yani kısaca. Yani insan kendi mutluluğunu kendi başına elde edebilir ve dış koşullara bağlı değildir mesajı veriyor kitap boyunca. Birkaç ünlü sözünü söylemek istiyorum ama buradan direkt İngilizce okumak istemiyorum. O yüzden internetten bakacağım. Örneğin insanlar bir şeyler yüzünden değil, şeylerle ilgili düşünceleri yüzünden acı çeker. Bu çok doğru. Yaşamındaki sınırlar yalnızca senin belirlediklerindir. Beni zengin yapan toplumda edindiğim yer değil, kendi yargılarımdır. Kendi yanımda taşıdıklarımdır. Yalnızca bunlar tam anlamıyla bana aittir ve elimden alınamazlar. Güzel şeyler çaba, eylem ve tercihlerimizin sonucu olarak ortaya çıkar. Yarın bambaşka bir insan olacağım diyorsun. Niye bugünden başlamıyorsun? Ve Epiktetos'la ilgili olan bir diğer bilgi, bir diğer şaşırtıcı bilgi de kendisi eskiden köleymiş ve daha sonra özgürlüğüne savunmuş. Yani eskiden köle olan, özgürlüğü olmayan birinin düşüncelerini duymak gerçekten çok Enteresan oluyor. Normalde bu kitabı da kendi yazmamış. Bir öğrencisi var Arian diye. Arian'dı, aynen Arian. Tüm derslerinde, tüm konuşmalarında söylediklerini not alarak bu kitabı oluşturmuş. Gerçekten çok güzeldi. Gerçekten çok beğendim. Onun öğrettiği felsefeyle kendimizi gereksiz düşüncelerimizden özgürleştirerek daha mutlu bir insan olabiliriz diye düşünüyorum. Çünkü onun da kitapta çokça bahsettiği gibi hiç değiştiremeyeceğimiz, değiştirme gücümüzün olmadığı çok fazla şeye üzülüyoruz. Dediğim gibi bunun Türkçe çevirisi var mı bilmiyorum. Bakabilirsiniz. Ama aynı zamanda buna benzer bir kitap daha var. O da Stoacı, Marcus Aurelius. Hatta kendini Epictetus'ı örnek almış bir insan. Onun da bir kitabı var, Kendime Düşünceler diye. Daha kısa bir kitap. Onu da okuyabilirsiniz. O da çok güzel bir kitap. Biraz daha kısa ve öz diyebilirim onun hakkında. Tavsiye ediyorum. Diğer bir kitap Amerikan Sapığı, Bret Easton Ellis. Bu kitap çok güzeldi. Yine 500 sayfalık bir kitap ama çok akıcıydı. Konusu da Patrick Bateman diye bir adam var. İnanılmaz zengin. Zaten Wall Street'te çalışıyor. Bu Amerika'nın ünlü işte finans simsarlarının olduğu ve çok çok deli paraların döndüğü bir yerde çalışıyor. Yine kendi gibi bir grup insan var ve bu insanlar hepsi Patrick de dahil marka takıntılı, işte markalar bunlar değil ama atıyorum sen Gucci giyiyorsun, benim de Gucci giymem lazım veya ay o ne marka giymiş, Zara giymiş, Gucci varken Zara giyilir mi <laughs> falan tarzı hep şeyler dönüyor. Sürekli birbirlerini geçmeye çalışma, birbirlerini ne yapıyorlar gözlemleme, o bir saç stili yapıyorsa aynısından o da yaptırıyor. Birbirlerine tamamen benzeyen ve kendileri bile kitap boyunca ayırt edemiyorlar bu arada bunu. Çoğu zaman bazı insanlar birbirlerini yanlış isimlerle çağırıyor. Patrick Bateman'ı yanlış biri olarak tanıyan birisi var. Aa sen şusun değil mi, nasılsın falan diyor. Patrick de onu düzeltmiyor. O şekilde bir arkadaşlık devam ediyor. Söylemediğim şey, Patrick bir psikopat, cani, sosyopat. Yani kendisi bir katil. Sadece zevk için, hayatından sıkıldığı için, diğer herkesi kendinden aşırı aşağı gördüğü için narsist zaten. Zevk için öldürüyor. Öldürdüğü kişiler daha çok kadınlar. Çünkü kadınlardan da nefret ediyor ve kadınların da daha aşağılık yaratıklar olduğunu düşünüyor. Herkesin öyle ama kadınlara daha bir şey bakıyor, yani bir mizojinist bir insan. Kendine aşırı önem veriyor. İnanılmaz bir sabah rutini var. Çok çok kendiyle meşgul olan, başkalarının asla önemsemeyen, inanılmaz bir insan. Şunu söylemem lazım, bu kitap herkese uygun değil. Yani çok Genç bir yaş kitlesine uygun değil çünkü çok açık, çok vahşi sahneler var. Gerçekten çok detaylı ve oha diyorsun yani, nasıl yani diyorsun. Öldürme sahnelerini falan çok açık bir şekilde yazmışlar. Dehşete düşüren bir kitap genel olarak. Ama diğer kısımlarda, yani öldürme sahneleri dışında genel olarak kısımlarda Patrick komik bir insan. Bilerek komik değil ya da yani hani amacı o değil ama bir şeyler yaşarken aklından geçiştirdiği o kadar absürt şeyler var ki, örneğin arkadaş grubuyla oturuyor, bir konu konuşuluyor ve kafasından sürekli şey geçiyor. Benim evimde şu işte ünlü ressamın portresi var, buna sahip olduğumu nasıl diğerlerine belli etmeden gösteririm diyor. Ondan sonra işte masa altından mesela yanında bir kadın arkadaşı varsa ona tekme atıyor ki o söylesin, kendi söylememiş olsun. Çok komik sahneler de var. Yazarın niyeti Patrick Bateman'ı komik birisi yapmak mıydı bilmiyorum. Ama gerçekten komik bir karakter. Dediğim gibi narsistliği ve cinayetleri dışında. Yani genel olarak o Amerikan rüyasının o işte lüks, zengin züppelerin ikiyüzlülüğünü, o üst klasmanın aslında ne kadar aşağılık insanlar olduğunu farklı bir bakış açısından anlatan bir kitap ve tavsiye ediyorum. Ama herkese uygun değil içerik açısından, onu da uyarmış olayım. Son kitap Albert Camus Yabancı. Bu kitap çok ince bir kitap. Herkes rahatlıkla okuyabilir. Yani çok fazla okuma alışkanlığınız yoksa da açıp okuyabilirsiniz. 110 sayfa. Bu çok enteresan bir romandı. Daha önce Albert Camus'un bir kitabını okumamıştım. İlk kitabı okudum. Zaten çok ünlü Nobel Edebiyat Ödülü almış 1957'de. Çok enteresandı. Ana karakterin yaşadıklarını takip etmek ilginç bir deneyimdi. Şöyle, ana karakterimizin kitap ilk şöyle başlıyor. Anne öldü. Bugün mü öldü, dün mü öldü, dünden önce mi tam hatırlayamıyorum. Hatta tam okuyayım size. Bugün anne öldü. Belki de dün, bilmiyorum. Bakım evinden bir telgraf aldım. Anneniz vefat etti. Cenaze yarın. Saygılar. Bundan bir şey anlaşılmıyor. Belki dün ölmüştür. Patronumdan 2 gün izin istedim. Böyle bir mazeret karşısında hayır diyemezdi. Ama pek de hoşnut görünmüyordu. Hatta ona bunda benim bir suçum yok dedim. Karşılık vermedi. Bunun üzerine böyle söylememeliydim diye düşündüm. Zaten özür dilenecek bir şey de yoktu. Asıl onun bana başsağlığı dilemesi gerekirdi. O kadar şey ki yani kitabın başlangıcı bile Ana karakterin annesi öldüğü için hani mutsuz mu, mutlu mu herhangi bir duygu anlaşılmıyor ve kitap boyunca bu devam ediyor. İşte annesini morgda görmeye gidiyor, cenazesine gidiyor, oraya gidiyor, buraya gidiyor. Ama kitap boyunca bir kez bile ne hissettiğini asla söylemiyor, anlatmıyor. Hep böyle dış faktörlerin ona ne hissettirdiğini söylüyor. Örneğin bugün hava çok sıcak. İşte morgdaki ışık çok parlaktı. Ya da işte burası çok soğuk gibi hep böyle dış faktörlerle ilgili yorumları var. Aslında buradan da topluma çok yabancılaştığını görüyoruz. Yani kitabın ismindeki gibi kendisi topluma çok yabancı, hislerini ifade etmeye çok yabancı. Spoiler vermek istemiyorum ama daha sonraları bir cinayet oluyor ve kitabın ana karakterini yargılanıyor ve dayanakları da hani daha önce onu çok hissiz görmeleri. Yani çok alakasız bir şekilde, yani onun cinayetle alakası yok sonuçta. Ama diyorlar ki bu annesinin ölümüne bile ağlamadı gibi diyerek çok tuhaf şeyler oluyor. Enteresan bir şey görüyorsun ileride. Ya da birisi mesela ona onu sevdiğini söylüyor, evlenmek istediğini söylüyor. Cevabı şu: bana fark etmez. Bu kadar toplumdan uzak ve kendini soyutlamış bir insanın şeyi ve anne öldü diye başlıyor ama bu aslında soğuk bir şey olarak değil. Yani annesini sevmiyor gibi değil. Annesini seviyor. Ama bu hiçbir zaman hissini vermiyor bize. Örneğin burada bugün anne öldü diye söylemiş. İngilizce'de de mother is dead diye başlıyor. Ama Fransızca'da maman est mort diyor. Ya maman çok böyle anne gibi his içermeyen bir şey değil. Anneciğim gibi de değil ama çok ara, yine samimiyet içeren ama çok da samimiyet içermeyen ara bir form. Yani anne gibi soğuk değil, anneciğim kadar yakın değil. Ama yine çocukların annelerine söylediği daha yakın bir form. Tabii onun tam bir çevirisi olmadığı için bu yansıtılamıyor. Yani aslında oradaki Fransızcadaki orijinal metninde annesini umursadığını anlayabiliyoruz o kelimeden. Diğer çevirilere bu pek yansıyamıyor maalesef dil farkından dolayı. Yani topluma göre normal görünen duyguları dile getirmediği için yabancı durumuna düşen, dışlanan ve yabancılaşan bir insanın hikayesi aslında. Çok güzel, okumanızı öneririm. Siz ne düşüneceksiniz merak ediyorum. Okuyanınız varsa diğer kitaplar için de geçerli bu. Yorum yazarsanız çok mutlu olurum. Tavsiye ettiğiniz bir kitap varsa da yazabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olursanız çok mutlu olurum. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.